Hazreti Nuh'un tebliğ yaşı 950 yıl mıdır?
Efendim, Hazreti Nuh Aleyhisselam bir kavim peygamberiydi. Dolayısıyla kavminin inanmayanların cezalandırılması ancak kendi kavmi içinde olmuştur. Meşhur tufan olayı. Yani Tevrat bunu genel olarak hep bütün dünyayı kaplamış, kapsamış bir afet olarak gösterir ama Kur'an açısından baktığımızda bu onun kavim peygamberi olduğu, kavmine gönderilmiş bir elçi olduğu ve kavmine gece gündüz yıllarca uyardığı bahsedilir ama çok az kişi inanmıştır ve bunların bir gemi yapması önerilmiş ve bu gemi içerisinde bunlar alınmıştır ama mevcut yani bir kişinin o zaman ahşap yapabileceği bir geminin içerisine hangi hayvanlar alınabilir? Canlılar. Ancak evcil hayvanlar alınabilir, birer çift. Bir çift koyun, bir çift keçi, bir çift deve, ne bileyim bir çift camız, bir çift öküz, değil mi? Bir arada yaşaması mümkün olan canlılar alınmıştır. Yoksa yılanlar, çıyanlar, kaplanlar, kartallar vesaire dünyanın her tarafından on binlerce, değil mi, milyonlarca türü olan şeyler gelip gemiye dolmamıştır. Onun için hatta bazı kayıtlara göre o konuda yapılan bazı araştırmalarda Batılıların en fazla 13,5 metre olduğunu, uzunluğunun, yani bugün bir tekne kadar, büyük bir tekne gibi düşünülebilecek bir kadar bir gemidir. 950 yıl kelimesi tabi Tevrat'ın ifadesi olduğu için Kur'an onu o şekilde onlara da bir mesaj vermek için 950 yılı Arapçada normal olarak söylenmeyecek bir şekilde söylüyor. Yani binaydan şimdi sene ve ame kelimelerini kullanıyor. İkisi de bugün sene anlamında kullanıyor. Sene yıl manasında, yıl manasında kullanılıyor. Fakat asıl Arapçada amedir, yıl manasına gelen. Sene kelimesi aslı kökü sindir. Senne kelimesi aynı zamanda rutin zaman dilimlerine denir. Zaman dilimlerine. Yani periyodik olarak sürekli tekrar eden zamana denir. Genelde ay içindir. Çünkü Sin tanrısı, çünkü Hazreti Nuh'un yaşadığı dönemdeki efendim Sabiler, yakınlar onlar çünkü oraya kullandıkları takvim Sin takvimi, yani ay takvimi ve Sin tanrılarının adı da Tasümerlerden beri gelen Sin ismi. Sin, sene kelimesinden gelir. Sin ve Nun. Ve bu düzenli ve sıralı anlamında kullanılır zamanda. Hatta dişlere de sin denir. Semantik olarak baktığımız zaman yani sinli yaşı manasına gelir. O da dişlerden belli. Çünkü insanın dişleri de sıralıdır. Aşağı yukarı hepsi aynı boydadır. Onun için her ayda aşağı yukarı 29-30 gün çektiği için rutin olarak senede 12 ay sürekli devamlı geldiği için ve ay sürekli aynı görüntüleri gösterdiği için aya sin denmiştir ve bu sine tapıyordu Sabiiler. Daha sonra Sin ilahı tanrısı Mekke'de de vardı. Kabe'de de onları ifade eden bazı Araplar da dolayısıyla Kelp kabilesi ve daha Kildaniler falan yukarıda Kuzey Arabistan'daki Araplar da bazıları da bu Sabi inancındaydılar. Ve bunları da putları da o 360 putun içerisinde Sin yani ay tanrısının da putu vardı ve ona da geliyordu. Dolayısıyla Kur'an öyle bir mesaj veriyor ki hem ilk baktığımızda Tevrat'ı doğruluyor gibi bir onlara veriyor. Diyor ki bakın 950 yıl geçiyor. Fakat zaman içerisinde sin yılın da adı olmuştur. Bu neden? Antiparantez olarak şunu söyleyeyim. Kur'an bunu kullanır. Mesela yevm kelimesi Kur'an'da an manasına da gelir. 50 bin yıl Allah'ın katında, sizin yaptığınız 50 bin yıl Allah'ın katında bir gündür kullanır. 12, 8 saat, 12 saat, 24 saat bir zaman. Bazen de 6 günde yarattı derken o gün kim bilir kaç milyon yıl ifade eder. Demek ki bakın bütün bu zamanları yevm kelimesiyle tek kelimeyle ifade ettiği gibi yılla ayı da Kur'an aynı kelimeyle, sin kelimesiyle ifade ediyor. Hem orada aya tapanlara bir mesaj veriyor, hem aşağı yukarı bütün peygamberler içerisinde en fazla tebliğ yaşına sahip kabul edebileceğimiz Hazreti Nuh'u da efendim kesretten kinaye olarak veriyor. Hem onun zamanındaki takvimi kullanıyor, hem de bize basit bir matematik örneği yapmamızı sağlıyor. Eğer çünkü Hazreti Nuh zamanında sin kelimesi, sene kelimesi, sin kelime kökünden geldiği için ay anlamına geliyorsa bu ay takvimidir. Yani ay olarak kabul edeceğiz. O zaman 1000 seneden 50 yıl eksik ayetine baktığımız zaman o zaman ne olacaktır? 1000 aydan 50 yılı çıkaracağız. 50 yıl ne eder?
50 yıl aşağı yukarı efendim 600 ay eder. Değil mi efendim? 1000 aydan 600 ayı çıkarırsak 400 ay kalır. 400 ay kaç yıl eder? 33 yıl nokta 3. 33 yıl 4 ay eder. Benim mealde ufak bir rakam hatası, mürettip hatası olmuş. 13 yıl falan girip çıkmış. Aslında onu ikinci baskıda düzelecek. 33 yıl 4 ay eder. Demek ki Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın kavminde tebliğ yaşı 33 yıl 4 aydır. Yani 1000 aydan 50 yıl eksik. Kur'an hem bu matematik örneği veriyor hem de Hristiyanlara, Tevrat'a ve kendi dönemindeki ve hatta Araplara bile bir mesaj gönderiyor. Onun için zaten onun yaşı değil, bazıları Hazreti Nuh'un yaşı diyor. Hayır, Hazreti Nuh şeyden sonra, tufandan sonra da yaşadı. O sadece onların arasında o kadar kaldı demek istiyor. Dolayısıyla onu 33 yıl 4 ay olarak koymak lazım. Peygamberimiz de zaten 23 yıllık peygamberlik yaptı. Yani normal bir peygamberlik süresi olarak görmek lazım. Semantik analize vardığım netice budur.